Sevgili dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle çok güzel, huzurlu, barış içinde günler diliyorum. Trump'ı konuşmaya devam ediyoruz. Ukrayna'yı konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü Ukrayna hattında ipler iyice gerildi gerildi. Görünen o ki Amerika ile Ukrayna arasındaki bağlantı iyice koptu. İletişim kopmuş gibi görünüyor. Başkan Donald Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski çarşamba günü karşılıklı olarak birbirlerine hakaret ettiler. Birbirlerini alaya aldılar, hafife aldılar. Ukrayna Trump'ın planlarına direndikçe Trump hırçınlaşıyor. Zelenski'ye ve Ukrayna'ya saldırıyor, biraz da bayağı kelimeler kullanıyor. Zelenski aylardır alttan alıyordu, görmezden geliyordu ancak o da altta kalmayınca hakaretler havada uçuşmaya başladı. Trump Zelenski'yi diktatör olmakla ve bedelini Amerika'nın ödeyeceği bir savaş başlatmakla suçladı. Zelenski ise Trump için Rusya ile birlikte savaş hakkında yalanlar üretmekle, dezenformasyon üretmekle itham etti. Ukrayna ve Amerika arasında müthiş bir söz düellosu var. Bunun nerede biteceğini kestiremiyoruz. Bütün sorun Amerika'nın onlarca yıllık Rusya politikasından çark etmiş olması ve Ukrayna'ya 3 yıllık kararlı güçlü desteğinden baş döndürücü bir hızla ve baş döndürücü bir şekilde uzaklaşmış olması. Amerika'yı tanıyabilmek mümkün değil. Bir ay önceki Amerika'ya göre Putin diktatördü. Bir ay içerisinde sadece başkan değişti ve Putin dost oldu, Zelenski ise diktatör oluverdi. Trump günler içinde Amerikan dış politikasını birçok bölgede ters yüz etti ama bunun şu ana kadarki en büyük kurbanı Ukrayna gibi görünüyor. Sırada başka kurbanlar da var. Daha Grönland meselesine dönmedik henüz. Ukrayna Savaşı 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'daki en geniş çaplı savaş ve hala da devam ediyor. 3 yılı geçti. Trump başkan olur olmaz, hatta başkan olmadan seçilir seçilmez 24 saatte bu savaşı bitireceğini söylemişti. Trump'ın ilk boş çıkan, yanlış çıkan iddiası değil. Ama bütün Avrupa bu konuda ümitlenmişti. Trump'ın yeni dış politikası ise 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en önemli jeopolitik yeniden yapılanmaya yol açabilir. Trump'ın basit bir arabuluculuk yapmayacağı anlaşıldı.
Avrupa güvenlik mimarisini yıkıyor. Yerine neyin geleceğini kimse kestiremiyor. Herkesin endişesi var. Avrupa için söylüyorum. Amerika'nın yeni dostları ve yeni düşmanları kimler olacak? Trump'ın başkanlığının ilk döneminde Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e sempati duyduğu su götürmez bir gerçekti. Bunu herkes görebiliyordu. Ancak yeni dönemde Trump Rusya'ya karşı hem cumhuriyetçi hem de demokrat yönetimleri kapsayan şüpheciliği, ihtiyatlı duruşu alt üst etmiş durumda. Amerika hiçbir dönemde Rusya'ya bu kadar tam güvenle yaklaşmamıştı. Trump her alanda olduğu gibi Rusya politikasında da geleneksel Amerikan politikalarını alt üst ediyor, yıkıyor, dağıtıyor. Trump dış politikayı öylesine hızlı değiştiriyor ki onun destekçisi siyasiler bile şaşkına dönmüş durumda. Uzatılan mikrofonlara böyle karma karışık cevaplar veriyorlar veya konuşmamayı tercih ediyorlar. Amerika'da karşılaştığım, ilginç bulduğum bir diğer durum ise mikrofon uzatılan bazı akademisyenlerin, bazı araştırmacıların isim vermeden konuşmaya başlaması. Hani üst düzey yönetimde bu tür şeyler olurdu. Basına bilgi sızdırılırdı. Ama şu anda bazı üniversite hocaları bile veya eski danışmanlar, yeni danışmanlar diyorlar ki ya ben bir şeyler söyleyebilirim size, bir iki cümle söyleyeyim. Ama ne olur ismimi yazmayın. Niye? Neden ismini vermek istemiyorsun? Çünkü ya yönetimden çok ciddi tepki gelebilir. Trump korkusu nedeniyle Amerika'da akademisyenler arasında bile ifade hürriyetinde ciddi sorunlar başlamış durumda. İnsanlar kemküm etmeye başladılar. Amerika'da vaziyet buysa dünyanın geri kalanında, otokratik devletlerde vaziyet daha sıkıntılı hale gelebilir. Bu da Trump yönetiminin görünmeyen, henüz konuşulmayan maliyeti. Dünya kötü örnekle çok daha kötüye doğru gidebilir. Bu da bizim kaygımız. Zelenski'nin Trump'a karşı çarşamba günkü horozlanmaları, kabarmaları, hani halk arasında böyle derler, ülkesindeki popülaritesini artırmış görünüyor. Zelenski'ye destek var. Ne var ki ucuz kahramanlık ve hamasetin ağır bir bedeli vardır ve fatura kısa sürede Ukrayna'nın önüne, Zelenski'nin önüne konulabilir. Amerikan yardımları tamamen kesilirse ve Avrupalı müttefikleri Ukrayna'nın kesenin ağzını açmaz ise Ukrayna için bedel çok ağırlaşacaktır. Trump'ın planı da buna benziyor. Yani Ukrayna'yı silahsız bırakmak, mühimmatsız bırakmak, çaresiz bırakmak ve bir takım şeylere mahkum etmek, mecbur kılmak. Rus işgali hızlanırsa, ki bunun işaretlerini almaya başladık. Rusya Kursk'taki işgal altındaki toprakların önemli bir kısmını aldığını açıkladı bugün.
Eğer bu ilerleme Ukrayna'nın doğusunda hızlı ve acımasız bir şekilde devam ederse Ukraynalılar Amerika'ya yalvarmak noktasına da gelebilir. Belki Trump'ın düşüncesi budur. Ukrayna direnmeye karar verir ise, yani Amerika'ya rağmen direnmeye karar verir ise, Avrupa Amerika'nın bıraktığı o vakumu dolduramaz ise bu durumda Ukrayna'nın düzenli ordu ile savaşması imkansıza yaklaşabilir. O zaman ne olur? Ukrayna gerilla savaşına dönebilir. Eğer o kararlılığı gösterebilirse. Ukrayna direniş güçleri Ukrayna içinde ve Rusya topraklarında suikastlerle ve sabotajlarla vurkaç operasyonları düzenleyebilir. Bu da Rusya'ya çok büyük zararlar verebilir. Rusya düzenli ordu savaşında görmediği zararı gerilla savaşında görebilir. Eğer gerçekten bu şekilde olaylar gelişir ise bu durumda Ukrayna'daki savaş bir yıl daha sürebilir, 2 yıl daha sürebilir, hatta ve hatta 10 yılı, 10 yılın ötesine geçen bir savaşa dönüşebilir. Hani dedi ya Trump, beni seçin, bir gün içerisinde, 24 saat içerisinde ben bu savaşı bitiririm. Ama şu anki gidişat savaşın kısalacağı değil, daha da uzayacağı ve istikrarsızlığın yayılabileceği ihtimaline bizlerin dikkatini çekiyor. Amerika ile Ukrayna arasında son 2 haftadır tırmanan gerilim en çok Avrupa'yı rahatsız ediyor. Avrupa güvenlik mimarisi tanınamaz bir hale geldi bile. Amerika'nın Avrupalı müttefikleri değişimi anlamakta bile zorlanıyorlar. Fransız hükümet sözcüsü Sophie Prima, Amerikan mantığını pek iyi anlayamıyoruz dedi. Ve Trump'ın yorumları için çeşitli, farklı ve çoğu zaman anlaşılmaz ifadesini kullandı. Düşünsenize, Fransız hükümetinin sözcüsü Trump'ın Amerika'nın mantığını anlayamıyoruz diyor. Yepyeni bir mantık demek ki karşımızda. Almanya'dan da çok sert yorumlar geliyor. Amerika'ya eleştiriler geliyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Trump'ın açıklamalarının yanlış ve tehlikeli olduğunu söyledi. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock ise Trump'ı sadece tweet atmak yerine gerçek dünyaya bakmaya çağırdı. Sadece mesaj atıp durma dedi. Gel bir şu gerçek dünyaya bak, o zaman fikrin değişir. Ben Trump'ın bilinçsizce bu politikaları izlediği kanaatinde değilim. Almanya, İngiltere ve Fransa şimdilik Ukrayna'ya sahip çıkıyorlar. Ama nereye kadar bu sürecek? Ayrıca Amerikasız Ukrayna ordusunun Rusya ile savaşının çok zor olacağını belirtmiştik. Amerikalıların sağladığı hassas istihbarat ve uydu hava gözetlemelerini Avrupalılar henüz Ukrayna'ya sağlayamıyorlar. Amerikan uyduları özel olsun, devlet uyduları olsun, Amerika'nın insansız büyük casus İHA'ları ve bunun gibi daha pek çok imkanları Avrupa'da yok.
İngiltere Başbakanı Starmer Ukrayna'ya İngiliz askeri gönderebileceklerini açıklamıştı ancak askeri sevkiyat öncelikle barış gücü için düşünülüyor. Yani Starmer askerleri yollayayım, Ruslarla savaşayım demiyor. Şu anki açıklamalar bu yönde. Starmer haftaya Washington DC'ye gidiyor. Trump'la yüz yüze görüşecek. Belki orada bir şeyleri değiştirmeye çalışacak. Ancak Trump İngiltere'de İşçi Partisi hükümeti olmasından pek mutlu değil. Trump ve adamları Avrupa'da aşırı sağ partilerin iktidara gelmesini istiyorlar. Yani mesele sadece Ukrayna meselesi değil veya Rusya meselesi değil. Trump Avrupalı müttefiklerine adeta rejim ihraç etmeye çalışıyor. Hoyratça batılı ülkelerin iç işlerine karışıyor. Salı günü Ukrayna'nın dışlandığı Rusya ile yapılan ikili görüşmelerin hemen ardından konuşan Amerika Başkanı Trump, savaşı Ukrayna'nın başlattığını iddia etti. Rusya'nın savlarını tamamen satın almış görünüyor Trump. Amerikan başkanını dinleyen bu konudan tamamen habersiz biri zavallı Rusların Ukrayna'yı işgal etmek zorunda bırakıldıklarını, Rus işgalinde tüm günahın işgal edilen Ukrayna'ya ait olduğunu düşünebilirdi. Trump şu ana kadar Ruslara bir tek olumsuz söz söylemedi. Ya tamam, Ukraynalılar birçok günahı var, birçok yanlışı var ama Rusların da şu yanlışı var demedi. Rusların savaş kapasitesini övdü Trump. Barış içinde hazır olduklarını, iyi şeyler yapmak istediklerini, savaş barbarlığına son vermeye çok istekli olduklarını iddia etti Trump. Ruslarla en üst düzeyde iletişim kuran Başkan Trump, Rusya'yı geçmişte kovuldukları G7 kulübüne de yeniden davet etti. G7'ye gelsinler dedi. G7 artı 1 yani G8 olsun dedi. Suudi Arabistan'daki zirvede iki taraf yani Amerikalılar ve Ruslar ekonomik ve siyasi ilişkileri geliştirmek için bir mekanizma kurma kararını da aldılar. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise neredeyse yaz aylarından beri alttan aldığı ve iletişim kurmaya çalıştığı Trump'ı ikna edemeyeceğini nihayet anlamış durumda. Birkaç gündür Zelenski de alttan almıyor, cevabı şak diye yapıştırıyor. Çünkü Trump'ın Ukrayna meselesinde sabit bir fikirle başkanlığa geldiğini ve pozisyonunu milim değiştirmeyeceğini Zelenski de anlamış durumda. Zelenski Ukrayna'nın nadir elementlerini vaat ederek Amerikan desteğini sürdürmeyi ummuştu. Trump'a dedi ki ya bizde çok büyük nadir elementler var. Çok büyük değeri var bundan, trilyonlarca dolar tutacak kadar kıymetli. Trump ilgilendi ilgilenmesine ama Trump diyor ki sen o madenleri bana ver, ben de senin geçmiş borçlarından bunları mahsup edeyim. Yani sana yeni yardımda bulunmayacağım.
Geçmişte zaten sana çok büyük yardım yaptık. Kah diyor 350 milyar dolar, kah diyor 500 milyar dolar. Sen önce o borçları öde. Zelenski Trump'tan Ukrayna'ya hayır gelmeyeceğini anlamış vaziyette. Çarşamba günü Ukrayna Başkanlık Ofisi'ne gazetecileri çağırdı Zelenski ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bir dezenformasyon ağının içinde yaşadığını iddia etti. Ukrayna Cumhurbaşkanı Trump'ın önce 500 milyar sonra 350 milyar dolar Ukrayna'ya yardım yaptıkları iddiasını da yalanladı. Ukrayna son bir hafta içerisinde Amerika'yı en az 3 kez yalanlamış oldu böylece. Zelenski'nin Trump'a cevap vermesi, karşı çıkması, onu sert dille eleştirmesi Trump'ı adeta çıldırttı. Trump sosyal medyada abartılar ve maddi hatalarla dolu yıkıcı bir kişisel saldırıyla Zelenski'ye karşılık verdi. Trump Zelenski için düşünün, orta düzeyde başarılı bir komedyen olan Volodymyr Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri'ni hiç kazanılamayacak, hiç başlamaması gereken bir savaşa girmek için 350 milyar dolar harcamaya ikna etti dedi Trump. Orta düzeyde başarılı bir komedyen. Trump Zelenski için böyle diyor. Bu sözü hakaret gayesiyle söylediği çok açık, çok bariz. Trump Zelenski'yi onun mesleğiyle vurmaya çalışıyor. Sen kimsin? Bir komedyensin. Tabii Zelenski de çıkıp şunu diyebilir. Ya sen kimsin? İşte bir gayrimenkul geliştirici, bir emlakçı. Yani her şey olabilir. Manav olabilir, kasap olabilir. Meslekle vurmak burada biraz bel altı vuruş ve bayağı bir iletişim şekli diye değerlendirilebilir. Tabii daha önce de söyledik, Amerika'nın Ukrayna'ya 350 milyar dolar yardımda bulunduğu iddiası doğru değil. Trump daha önce 500 dedi, şimdi 350 dedi. Gerçek rakam ise 350 milyarın yarısından bile daha az. Trump'ın savaşı Ukrayna'nın başlattığı iddiası ise ilginç. Trump burada durmadı, devam etti. Seçimsiz bir diktatör olan Zelenski hızlı hareket etse iyi olur. Yoksa geriye bir ülke kalmayacak, ülkesini kaybedecek dedi Trump. Görüyorsunuz açıkça Ukrayna yok olabilir diyor Trump ve bunu da çok umursuyor gibi değil. Benim umurumda değil, sen umursa demeye getiriyor. Trump daha önceki bir açıklamasında Zelenski'nin ülkesinde sadece %4'lük bir halk desteğine sahip olduğunu iddia etmişti. Oysa ki yapılan tüm anketlerde Zelenski'ye güven %50'nin üzerinde görülüyor. Ve bu rakam Trump'ın en son seçimde aldığı oy oranından daha yüksek. Diğer taraftan Ukrayna'da geçen yıl bir seçimin yapılmamış olması Zelenski'nin zayıf karnı. Trump muhaliflerine göre Trump, Putin'in onlara verdiği kağıttan okuyor. Yani Ukrayna ve Zelenski hakkındaki Trump'ın açıklamalarını sanki bir Rus danışman yazmış gibi, hatta Putin yazıp fakslamış gibi.
Trump Zelenski'ye ateş püskürüyor. Başkan yardımcısı Vance ise Zelenski'yi uyardı. Ayağını denk al dedi. Trump hakkında kötü konuşmayı bırakmasını istedi. İngiliz tabloid gazetesi olan Daily Mail'e konuştu Amerikan Başkan Yardımcısı Vance ve dedi ki Zelenski'nin medyada başkan hakkında kötü konuşarak onun fikrini değiştireceğini sanması çok kötü bir düşünce. Yanlış yolda Zelenski. Başkanı Trump'ı tanıyan herkes bilir ki bu yöntemle Amerika'yı, başkanı ikna edemezsiniz. Bu çok korkunç bir yol dedi Vance. Vance'e göre Trump'ın Ukrayna hakkındaki görüşleri Rus dezenformasyonuna dayanmıyor. Neye dayanıyor? Trump'ın kendi jeopolitik bilgisine dayanıyor. Vance'e göre Trump bir dahi, jeopolitik dehası. Avrupalılar ve hatta pek çok cumhuriyetçi de Trump'ın Rusya'ya bu kadar yakınlaşmasından neyi murad ettiğini anlayamıyorlar. Yani neden Trump bunu yapıyor? Neden bu kadar garip davranıyor? Maksadı ne? Amacı ne? Oradan ne kazanacak? Para mı, pul mu, siyaset mi? Ne kazanacak? Bunu kestiremiyorlar. Trump Ukrayna'ya desteği kesmiş olsaydı ve deseydi ki ben artık Avrupa işlerine karışmayacağım, sizin ne haliniz varsa görün, bunu herkes anlayabilirdi. Bu nedir? Bu izolasyoncu bir politikadır. Amerika Avrupa'da enerji harcamak istemiyor. Ama Trump bunu yapmadı. Avrupa işlerinden çıkmayı bırakın, Avrupa'nın iç işlerine, hatta Almanya'nın, İngiltere'nin falan bunların iç işlerine karışmaya başladı. Almanya'da kimin seçimlerde birinci çıkması gerektiğini, kimin hükümete alınması gerektiğini söylemeye başladı. Romanya seçimlerine karışmaya kalktı. Yani bu izolasyoncu bir devletin uygulayacağı bir politika değil. Rusya meselesinde de, Ukrayna meselesinde de Amerika deseydi ki ya bana ne, ne haliniz varsa görün. Ben arabuluculuk yaparım ama fazlasını beklemeyin. Bu anlaşılabilirdi. Ama Trump ne yapıyor? Tamamen Rusya'nın yanında yer alıyor. Üstelik de hani işgal edenin yanında yer alıyor ve Ukrayna'yı adeta ezmeye, paylaşmaya adeta çalışıyor. Bunlardan maksadı nedir Amerika'nın? Bunu Avrupa şu anda tam anlayabilmiş değil, bunu anlamaya çalışıyor. Görüntüye bakacak olursanız sanki Trump Rusya ile bir ittifak kuracakmış gibi bir görüntü veriyor. Trump'ın buradan beklentisini isterseniz şöyle kabaca bir tahmin etmeye çalışalım. Trump Rusya ile bir paylaşım anlaşması yapabilir. Bu paylaşım hem Ukrayna ve çevresi için, hem Avrupa için, hem de dünya geneli için olabilir. Rusya biliyorsunuz dünyanın en büyük ülkesi coğrafi olarak. Ta neredeyse işte Atlas Okyanusu'ndan Pasifik'e kadar uzanıyor. Baltık'tan alırsanız hani Atlas derken Kuzey Kutbu'nun yarısını, yarıdan fazlasını elinde tutuyor Rusya. Rusya dünyanın devasa ülkesi ve Amerika'da coğrafi olarak devasa bir ülke. Bu iki ülkenin anlaşması halinde Kuzey Yarımküre'yi Rusya ve Amerika aralarında sorunsuzca paylaşabilirler. Ve Amerika Grönland'da dahil olmak üzere Kuzey Kutbu'ndan ve deniz yollarından çok daha geniş bir kısmını kontrol edebilir. Kuzey Kutbu'nda eriyen buzlar Amerika'ya muazzam bir lojistik ve madencilik avantajı, zenginlik sağlayacaktır. Kutup bölgesi için Çin'e yanaşan Putin, yani Rusya, Amerika ile çok daha avantajlı bir anlaşmaya varabilir. Bundan en büyük zararı görecek olanlar ise Danimarka, Norveç ve bir ihtimal Kanada olacaktır. Trump'ın zihnindeki fikirler uygulamaya girerse Meksika ve Kanada'nın egemenliği bile tehdit altında olabilir. Rus-Amerikan yakınlaşmasının diğer kurbanları Moldova, Gürcistan, Ermenistan, Baltık ülkeleri, İskandinavya ve diğerleri olabilir. Orta Asya ile Kafkasya'da gerçekten riskli bir döneme giriyor. Böyle bir paylaşım hem Trump'a hem de Putin'e ağız sulandırıcı, çok iştah açıcı gelebilir. Üstelik savaşmadan, para harcamadan çok büyük kazanım gibi görebilirler Ruslar da Amerikalılar da bu paylaşımı. Bu tabloda tek sorun Çin'dir. Yani Çin buna nasıl yaklaşacak? Bu paylaşım Çin'e karşı mı yoksa Trump'ın aklında Çin'i de paylaşıma dahil etmek var mı? Yani dünyayı Amerika, Rusya ve Çin arasında paylaşmak. Böyle bir düşüncem var Trump'ın aklında. Ama Çinliler Ruslara benzemezler. Çinlilerin düşünce ve davranış kalıpları, davranış şekilleri Ruslardan, Avrupalılardan çok farklıdır. Bizim bölgemizde risk altında olan diğer kurbanlar ise görünüşe göre ilk akla gelenler İran ve Filistin. Bunun dışında diğer bazı Arap ülkeleri ve hatta diğer komşularımız da olabilir mi? Olabilir. Çok kaotik, belirsiz bir döneme giriyoruz. Avrupalılar daha neyin ne olduğunu bile anlayabilmiş değil. Sanki onlar anlamadı, biz anladık mı? Trump'ı anlayabilmek kolay değil. Bir ay içerisinde Trump Amerika'nın dış politikasını ve dünya politikasını tanınamaz hale getirdi. İkinci ayda neler olacak buna bakacağız. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınımızda görüşebilmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.